Merhaba Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi sizler için ikili bir fal kapattım. Niyetinize göre bir tane falı seçmenizi rica ediyorum. Ben de bu fincanı yorumlamaya çalışacağım. İlk önce bu fincandan başlamak istiyorum. Şöyle bunu geri çekelim. Evet, bu fincanı seçmiş olan Burç TV takipçileri için yorumlamaya çalışacağım. Bakalım niyetinizde neler var, neler çıkmış. Evet. Şöyle çevirelim bakalım, sizler de görün. Burada iki tane kocaman ve çok güzel bir kapı var. Zannediyorum bu falı kapatırken yani niyetinizde şöyle bir şey söyleyebilirim. İki şey için niyet edip tuttunuz zannediyorum. Çünkü iki tane şey üzerine yoğunlaşmışsınız. Sanki bu iki niyet, iki tane beklenti uzun zamandır istediğiniz bir şey. Sanki böyle ulaşılmaz gibi görünen bir şey aslında çok yakındasınız. İyice böyle yanınızda olan bir şeyi kendinize doğru çekiyorsunuz. Dediğim gibi iki niyet var. İki tane beklediğiniz, istediğiniz hayaliniz var. İkisi de o kadar aydınlıkta çıkmış ki hatta bunun için sevinçten ağlayacaksınız ve bununla ilgili bir yol gözüküyor. Yol çıkmış. İçinizde birçok kırgınlıklar var. Birçok şeyi de sanki böyle dışarı vuramıyorsunuz. Kendinizi ifade edemiyorsunuz. İçinizde yaşadığınız bir takım şeyler var. Bir iyi bir de biraz üzüleceğiniz bir haber var. Sanki bir iyi bir kötü haber. Böyle birbirini sanki tamamlıyor gibi. İlk önce sevinip sonra üzüleceksiniz ya da bir şeyi, ufak bir üzüntü aslında sizle ilgili değil. Belki uzaktan duyacağınız bir haber bu. Bir üzüntü yaşayıp sonra da sevineceğiniz bir haber alacaksınız arkasından. Birilerinin takdirini toplayacaksınız bu dönemde. Çok çalışarak, böyle üreterek, istediğiniz bir şeylere böyle sanki tırmanarak, çıkarak birçok insanın aile içinde kişiler sizi takdir ediyor. Ailenizdeki fertler sizi takdir edecekler. Size düşünen, uzunca zamandır da görmek isteyen ama sanki zaman ayıramayan bir insan var. Bu kişiyle görüşeceksiniz. Sanki böyle dertleşip uzun uzun sohbet ediyorsunuz bu kişiyle. Sanki uzun zamandır görmediğiniz yakın bir dostunuz diyebilirim. Bakın burada bir S harfi var. S harfinden isminde S olan bir kişiden alacağınız müjdeli ve güzel bir haber var.
Siz bir karışıklığın içinden sanki çıkmışsınız. Yani sanki böyle bazı şeyleri bitirmişsiniz, vakti gelen şeyleri böyle arkanıza dönmüşsünüz. Sanki kendinize farklı bir yol çiziyorsunuz. Bir takım böyle kararlar alma aşaması olabilir. Bu yeni yılda size şöyle söyleyebilirim. Hakikaten çok yol var. Çok temiz, güzel yollarınız var. Belki de bu Ocak ayında, yani gelecek yeni senede size güzel yollar, aydınlık yollar çıkacak, güzel haberler alacağınız bir yıl olacak. Güzel şeylere imza atacağınız bir yıl olacak. Dediğim gibi bazı şeyleri de noktalayarak kendinize farklı güzel kapılar aralıyorsunuz. Sanki içinizde böyle bir nasıl desem kuş gibi, hani böyle bir pır pır olacak gibi böyle bir aşk olabilir bu, ya da hayatınızda bir insan varsa bununla güzel zamanlar geçirebilirsiniz. Böyle bir heyecanlanıyorsunuz, bir sanki böyle içiniz içinize sığmıyor ve dediğim gibi sanki böyle dans ediyorsunuz birlikte. Yani güzel bir zaman geçireceksiniz bu kişiyle. Dediğim gibi sevinç var ve duygusal bir insansınız. Çünkü sanki böyle başkalarının üzüntüsüne de sevincine de ortak olup paylaşıyorsunuz. Tamamen duygularıyla yaşayan insansınız diyebilirim. Çünkü hakikaten hep sevinç gözyaşı var, böyle hep düşünceler var, kalpler çıkmış, yolunuzu aydınlatacak olan iki insan var. İki kişiden siz destek göreceksiniz maddi ya da manevi anlamda, ama iki kişi hakikaten sanki size bir yol gösteriyor, bir yön çizmenizde yardımcı oluyor. Bu iki kişi. Hayatınızla ilgili belki de önemli kararlar verecekseniz bu iki kişinin tavsiyelerini dinleyebilirsiniz. Şimdi tabağınızı yorumlamak istiyorum. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Evet. Evet, tabağınızda da böyle düşünceli günler geçirdiğinizi gördüm. Hani sanki son dönemlerde bazı şeyleri böyle fazlaca derin düşünmüşsünüz. Bazı şeylere net karar veremiyorsunuz ama bakın burada sıkıntılar akıp gidecek ama sanki böyle bir dönem daha var gibi. Belki de inşallah yeni yılda böyle istediğiniz, beklediğiniz birçok şey gerçek olur. Çünkü dediğim gibi böyle düşünceli, sıkıntılı bir dönem ama hani bu gelecek yeni yıl adına söylersem Işık var, aydınlık var, sıkıntılar bu dönemden sonra son bulacak. Ve İkizler Burcu varsa hayatınızda, İkizler Burcu bir yakınınız, dostunuz, sevgiliniz, eşiniz. İkizler Burcu hakikaten sizi çok sevindirecek, sizi mutlu edecek, size güzel haberler getirecek. Sanki böyle bir konuda sizi destekleyecek olan bir İkizler Burcu insanı var hayatınızda. Böyle bir kişi olacak. Bir de sanki böyle sağlık sorunuyla ilgili böyle ihmal ettiğiniz, atladığınız bir şeyde böyle tekrardan geri döneceksiniz. Sanki sizi uyaran bir insan var ailenizde ya da yakın çevrenizde. Sanki sağlığınızla ilgili ufak bir sorun yaşamışsınız ama sanki bunun üstünde durmamışsınız. Fakat gerekli işte sağlık sorunuyla ilgili gerekli olan tahlil vesaire ya da kontrol olabilir. Bunu yapacaksınız, yaptıracaksınız. Biraz evhamlı bir kişiliğe sahipsiniz. Hani bazen gelecek kaygıları yaşıyorsunuz, sıkılıyorsunuz. Bazen böyle sanki ellerinizi, kafanızı ellerinizin arasına almış böyle kendi başınıza derin derin düşünüyorsunuz. Aslında dediğim gibi iki tane niyetiniz, iki tane olmasını istediğiniz hayaliniz gerçek olacak. Çünkü bunlar birbirine sanki bağlantılı ve yakın şeyler. Bunlar olduktan sonra hayatınıza sanki yeni bir yön çizeceksiniz, yeni kararlar vereceksiniz. Bir de sanki burada cami ya da türbeye benzettim. Böyle bir sanki ziyaretiniz olacak. Adak niyet edip de belki de böyle bir yere gidip maneviyatınızı daha huzura kavuşturacaksınız, dua edeceksiniz. Ama dediğim gibi cami ya da türbe ziyareti yapmak istiyorsanız bunu yapın. Belki de yapmasını beklediğiniz ya da sizinle birlikte gelmesini istediğiniz bir insan var. Bu kişiyle de gidebilirsiniz. Sanki sizi teşvik ediyor bu konuyla ilgili. Aile içinde sıkıntıda olan bir insan var. Buna biraz üzülüyorsunuz. Yardım etmek istiyorsunuz fakat hani ne konuda nasıl yaklaşacağınızı sanki bilemiyorsunuz. Ama sizden gerçekten yardım bekliyor bu insan. Ailenizde olan bir kişi. Bakın burada yarım bir ay. Yani hayatınızda bir aydınlık, bir ay doğuyor. Yarım ay doğuyor. Yani bir şeyler değişecek. Evet, bir şeyler yoluna girecek hayatınızla ilgili. Ama bu hemen birdenbire olmayacak. Dediğim gibi biraz zamanınız var. Zamana ihtiyacınız var. Bazı şeyleri böyle tam netleştirmeden de plan ya da program yapmak istemiyorsunuz. Her şeye hemen adım atmak istemiyorsunuz.
Evet, hayalperest bir insansınız. Aslında hani dediğim gibi düşünerek kendinize doğru çektiğiniz böyle niyetleriniz, beklentileriniz var. Çünkü düşünerek, sanki isteyerek böyle iyi şeyleri kendinize çekebilirsiniz. Bu güce sahipsiniz. Çünkü içinizde böyle hep ışık, aydınlık var. Hakikaten sorunlar, sıkıntılar hep böyle bu geride kalacak. Çünkü bu ışıklar ve yolunuza çıkacak sanki aydınlık, işte bu haber olabilir, aydınlık bir insan olabilir, aydın bir kişi olabilir. Hani size yön gösterecek, yönünüzü böyle bulmanıza yardımcı olacak insan da olabilir bu kişi. Dediğim gibi hakikaten güçlü, aydınlık, güzel bir yıl sizi bekliyor ve hayal ettiğiniz iki tane hayaliniz bu yıl içinde gerçek olacak. İnşallah tüm beklentileriniz de gerçeğe dönüşür, istedikleriniz gerçeğe dönüşür. Dileklerinde bulunuyorum sizler için. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Evet, şimdi de diğer fincanı seçen Burç TV takipçileri için bu fincanı yorumlamak istiyorum. Bakalım niyetinizde sizler için neler çıkmış. Evet, şöyle bir bakalım önce fincanımıza. Evet, uzun bir seyahat, bir yolculuk var falınızda. Yakın zamanda yaşadığınız sıkıntılı bir olay aslında size kötü tecrübe olarak kendinizi değiştirmenize yardımcı olacak. Sanki böyle hani kötü bir olay yaşayacaksınız, kötü bir şey yaşayacaksınız ama sanki böyle bazı şeylerden ders almanızı sağlayacak olan bir şey olacak. Yani bir kişi yapacak sizi bu yaşadığınız kötü olay. Sanki böyle çok elinizin uzandığı, işte belki kalbinizin attığı, böyle değer verdiğiniz bir kişiden görmüş olduğunuz bir zarar olabilir. Yaşadığınız bir güven kırıklığı olabilir bu. Dediğim gibi tamamen sizi farklı bir insan yapacak. Tecrübe, kötü bir tecrübe olacak evet ama size sanki hayata karşı daha böyle farklı davranmanızı sağlayacak. Sanki ders çıkaracak bir olay olacak bu. Melek gibi bir insan var hayatınızda. Hani sanki sürekli böyle sizin iyiliğiniz için uğraşıyor bir dostunuz, yakınınız. Hakikaten bu insan sizin hep kötü gününüzde yanınızda olan bir kişi, bir insan.
Bir kişiyi çok fazla anlam yüklemişsiniz. Sanki hayatta böyle fazla değer vermişsiniz, fazla hayatınıza dahil etmişsiniz ve hak etmediğiniz de şeylerle karşılaşmışsınız bununla ilgili. Bakın böyle sanki bir insanın başını böyle taçlandırıyorsunuz, yani o anlamda söylüyorum bunu. Ve size evet olumsuzluklar yaşatmış bir kişi bu insan. Aslında hakikaten hep her şeyin böyle iyisini düşünüyorsunuz. Hani sanki böyle bir kuralınız var gibi. Hani iyi düşünüyorum, iyi olsun, iyiyi çekeceğim. Hani böyle birçok telkinlerde bulunuyorsunuz kendinize. Böyle bir güçlü bir karakteriniz var, güçlü bir insansınız. Dediğim gibi şu an evet bir üzüntü, bir sıkıntı, bir buhran gibi yaşadığınız bir dönem var ama hakikaten bu yaşamış olduğunuz olay sizi daha sağlam, böyle daha hayata tutunmanızı sağlayacak sağlam bir karakter çizecek size. Çünkü yani böyle zaman zaman duygularınıza çok kapılarak hareket etmişsiniz. Zayıf yönünüz bu. Bunu anlatmaya çalıştım. Evet, karakter olarak böyle daha sıkı sıkı böyle hani sarılacaksınız. Hayatta yaşayacağınız şeylere böyle çok fazla anlam yüklemeyeceksiniz. Bir şeyden bir kere emin olmadan adım atmayacaksınız. Gönlünüzün kapılarını belki açmayacaksınız. Bu anlamda yani size evet bir kötü bir tecrübe yaşamışsınız şu dönemde. Bakın burada sanki akrebe benzeyen, hani kuyruğunda zehir vardır, sokar, zehrini akıtır. Aynen o şekilde bir insan ama siz bu insana bir yol vermişsiniz. Yani hayatınızdan çıkarıp kendi yolunu çizmesine müsaade etmişsiniz. Yani istemediğiniz için de bu kişi zaten hani belki de kendini sokacak, kendine zarar verecek. Size sadece biraz duygusal anlamda bir çöküntüye uğratmış. Hani şöyle bir laf vardır ya, zararın neresinden dönseniz kârdır diye. İşte siz de dediğim gibi böyle telkinde bulunduğunuz için kendinize bu şekilde bunları söyleyebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Evet, şu an dediğim gibi bir sıkıntı, bir stres, biraz sanki böyle tartışmaya açık olacağınız bir zaman dilimi ama hani böyle biraz duygularınızı bastırabilirseniz, kontrol edebilirsiniz öfkenizi. Hani en Hafif şekilde bu işin içinden çıkarsınız, çıkabilirsiniz diyorum. Evet, şimdi tabağınızı yorumlamak istiyorum. Bakalım tabağınızda neler çıkmış. Bakın burada koskocaman bir fil var. Yani şans, nasip, kısmet sizinle birlikte olacak. Bu sanki kaşlarınız böyle düşmüş, düşük ama sanki böyle neşelendirecek sizi, böyle tekrar o kaşlarınız yukarıya kalkacak. Yüzünüz daha çok gülecek. Sevdiklerinizle daha çok birlikte zaman geçireceğiniz bir zaman olacak. İnşallah bu yeni gelen yılda bu beklentileriniz, ne niyetiniz, ne dileğiniz varsa inşallah gerçek olur. Dediğim gibi arkadaşlarınızla, dostlarınızla vakit geçireceğiniz bir yıl olacak. Bakın burada yolunuzun kesiştiği bir insan var. Hayatınızda kimse yoksa belki yeni yılda büyük bir aşk, büyük bir şans size gelecek. Sizin kapınızı çalacak. Yolunuz hakikaten aydınlık bir kişiyle, yani evet, aydınlığa çıkacak olan bir insanla yolunuz kesişiyor, birleşiyor. Sanki burada da bir hani dilek değil de böyle yani sanki burada lades gibi, hani böyle iddiaya girersiniz de sanki işte biriyle sanki böyle bir iddiaya giriliyor, bir şey söz konusu olacak ve siz sanki bu iddiayı kazanacaksınız. Sanki işte benim dediğim oldu, evet buydu diye böyle sanki birinin üzerine gidiyor gibisiniz. O insan da hakikaten sanki size karşı pes etmiş durumda. Evet, senin dediğin oldu diye böyle aranızda bir gülüşme olacak sanki, konuşma olacak. Üç parça ayırdığınız sanki bir yatırım yapmak için aslında böyle sanki ileriye dönük, ileriye vaat ettiğiniz böyle üç parça bir paranız var. Bu parayı sanki böyle birleştirip bir şey alma niyetiniz var. Çünkü taşınmaz bir şey gözüküyor. Ya bir ev, ya bir arsa, ya bir araba olabilir. Taşınmaz bir mal elde edineceksiniz. Mal sahibi olacaksınız. Bunları söyleyebilirim. Sivri dilli insanları hayatınızda yer almasına izin vermiyorsunuz. Sanki en tahammül edemediğiniz şey böyle sizi yönetmeleri, böyle sizi şekillendirmeye çalışmaları, işte böyle sanki sivri dilleriyle böyle laf söylemeleri hiç hoşunuza gitmiyor ve bu yüzden de sanki böyle insanları hayatınızdan çıkaracaksınız, diyaloğunuzu keseceksiniz. Böyle bir karar alacaksınız, böyle bir karar vereceksiniz kendi kendinize.
Bir erkek yakınınızdan siz bir konuda yardım alacaksınız. Sanki böyle bir fikrini alacağınız, danışacağınız bir konu geçecek aranızda. Ama hakikaten bu yakınınız size doğru olanı sanki böyle kafanızda yer edecek şekilde anlatmaya çalışıyor, anlatacak. Tecrübelerine sanki ihtiyacınız var. Böyle bir insana ihtiyacınız var diyebilirim. Şöyle çevirelim bakalım. Bakın sanki bir gökkuşağı, hani böyle bir yağmur yağdıktan sonra bir gökkuşağı çıkar ya, renklendirir böyle her tarafı. Dediğim gibi bir insan girip size sanki böyle solmuşken, böyle renginiz yokken, neşeniz yokken size böyle ışık olacak, hayatınızı renklendirecek, size sanki bir yarım olan tarafınızı tamamlayacak olan bir insan girecek bu yeni yılda hayatınıza. Evet, sanki böyle bir enstrüman çalıyorsunuz. Hani böyle sanki müzikle uğraş, yani hobi olarak belki bir enstrüman çalmak istiyorsanız eğer, sanki böyle kendinize bir hobi edineceksiniz. Müzik dinlemeyi seviyorsunuz. Müzik size çok iyi geliyor. Böyle sıkıldığınız anlarda en çok müzik dinliyorsunuz. Sanki böyle bir düşünceniz var. Hani böyle bir müzik aleti çalıp böyle kendinize hobi edinerek biraz kafanızın dağılmasını sağlayabilirsiniz. Böyle bir isteğiniz varsa şayet bunları söyleyebilirim. Aslında böyle bazen yapmak istediğiniz şeylere çekiniyor gibisiniz. Hani başarabilir miyim, işte bunu yapabilir miyim, böyle hep soru cevap yapıyorsunuz beyninizde. Ama hakikaten aslında yetenekli bir insansınız. Sanki böyle bakın burada bir çift ayak var. Hani sağlam bir şekilde aslında her şeye adım atıyorsunuz. Dediğim gibi yapmak istediğiniz bir hobi varsa ya da bir şeye adım atmak istiyorsanız, bir iş olabilir, yapmak istediğiniz farklı bir şey olabilir. Çekinmeden atın, her şey, yaşadığınız her şey size tecrübe olacaktır. Kötü de olsa, iyi de olsa bunu böyle düşünün. Ve hakikaten başarılı olacağınız, isteklerinizin gerçekleşeceği bir yıl sizi bekliyor. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Hoşça kalın diyorum.